Karıncalar da çiftçilik yapar desek, inanır mıydın? Ama evet, yaprak kesen karıncalar gerçek birer mini çiftçidir. Bu karıncalar, ormandan dev yaprak parçaları kesip sırayla yuvalarına taşır. Ama o yaprakları yemezler. Taşıdıkları yaprakları mantar yetiştirmek için kullanırlar. Yuvalarında özel mantar tarlaları kurarlar. Taşıdıkları yaprakları küçük küçük parçalayıp o mantarların altına sererler. Sonra o mantarlar büyür ve tüm koloni bu mantarları yiyerek beslenir. Yani bu minicik karıncalar toprakta tarım yapıyor, mantar üretiyor, koca kolonilerini doyuruyor. İnsanlardan milyonlarca yıl önce tarımın ilk mucitleri belki de bu karıncalardı. Minik bedenlerine rağmen dev işler başarıyorlar. Doğanın süper çiftçileriyle tanıştınız, yaprak kesen karıncalar. Daha fazla ilginç bilgiler için Mini Bilimci T V'yi takip ediniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.